Music licensing reimagined.
Bitcoin grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda kırk bin beş yüz bölgesine stop bölgesi olarak belirlemiştik ve kırk bin beş yüz bölgesinin altında artık son dip bölgesi olarak otuz sekiz bin dört yüz seksen beş bölgesinde yapmış olduğu dip bölgenin altına geçiş olursa bu bölgenin altında artık tehlikeli boyutlara doğru giden bir sürecin başlama ihtimali oluşabilir demiştim canlı yayınlarımda. Hatta bu bölgedeki artık yarı yarıya, yani kırk bin beş yüzde stop yapılmadıysa artık yarı yarıya stop olarak otuz sekiz bin dört yüz seksen beş bölgesini takip etmek gerekiyor. Ve o bölgeden sonra da en son artık dip bölgesi olan aşağıdaki üçüncü dip bölgesini oluşturma ihtimali meydana gelebilecek otuz beş bin üç yüz seksen beş bölgesi gözüküyor. O bölgenin altına düşüşlerde Bitcoin'de tehlikeli boyutlarla beraber alt bölgedeki yirmi beş bin bölgesine kadar dahi düşüşlerin olma ihtimali oluşabilecek şekilde bir şablon durumuna dönüşme meydana gelebilir. Çünkü burada yapmış olduğu şu yükseliş kanalının devamını yukarı sürdüremediği sürece aşağıya düşüşlerin tehlikeli olarak halen daha devam etme ihtimali sürüyor. O yüzden bu bölgelerdeki kesin stop noktalarını da değerlendirmekte fayda var. Çünkü daha aşağıya olan süreçleri değerlendirmek, stop yaparak lot çoğaltma imkanını kullanmak gerekebilir. Bunlar yapılmadığı sürece tabii ki zararlı durumların devamına teşkil eden süreç meydana geleceğinden dolayı buradaki aşağıya olan sürecin başlangıcından sonraki devamında oluşabilecek şablon durumu için bayağı bir süre gerekeceği için bu yukarı yükselişlerin, yani elli üç bin dört yüzlere daha yukarı yükselişlerin durumu uzama ihtimali meydana gelecek. O yüzden artık Bitcoin'in bu durumdan sonra aşağıya süreçleri tehlikeli boyutlar oluşacağından dolayı yukarı verebileceği tepkilerde de üst bölgeye geçişleri sağlaması ve özellikle de şu birinci direnç noktası olan, şu andan itibarenki direnç noktası olan kırk üç bin altı yüz yetmiş beş bölgesinin üzerinde kapanışlar gerekiyor. Bu kapanışlar olmadığı sürece yukarı gitme ihtimali oluşmayacağından dolayı aşağıya olan sürecin ihtimali daha çok olacak. O yüzden bu bölgede yukarıya hareketleri hacimli bir şekilde yükselerek kırk üç bin altı yüz yetmiş beş üzerinde kapanışlar yapması gerekiyor. Bunu yapamadığı sürece aşağıya destekleri kırarak daha derin düzeltmelere doğru giden sürecin başlama ihtimali daha yüksek gözüküyor. O yüzden bu bölgelerde yapacağı tepkisel hareketlerle de güç kazanma hareketlerinin devamını oluşturma sürecini meydana getirebilir. kırk üç bin altı yüz yetmiş beş test edilip üzerinde kalıcı kapanışlar gerçekleşirse de artık yukarı yükselişin başlangıcının ilk hareketi olarak algılanıp üst bölgelere doğru giderken ki direnç noktaları test etme, yani kırk altı bin sekiz yüz ve en önemli direnç noktası olan elli bin iki yüz elli bölgesine kadar olan yükselişleri yapma ihtimalini oluşturacak. Bu durumu meydana getirebilirse yükseliş kanalının başlanmış olarak varsayıp yukarıdaki elli üç bin dört yüz elli hedefine giden ilk hareketlerin tepkisel hareket olarak nitelendirebiliriz ve yukarı hareketlerde hacimsel durumda teşkil ederse hızlı bir şekilde elli üç bin dört yüz elliye kadar da yükselişleri yapma ihtimalini oluşturabilir ki bunun için tabii ki ilk adım olarak ne demiştik? Buradaki kırk üç bin altı yüz yetmiş beş bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlar yapması gerekiyor.
Music licensing reimagined.
Ethereum grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda bu bölgedeki yukarı tepkisel hareketleri sürdüremeyip gördüğünüz gibi şu kanal içerisindeki sürecin devamı bu haftada sürmüş gözüküyor. Her ne kadar şablon bölgesinin üst noktası olan direnç noktasını test etse de üç bin yüz seksen bölgesini üzerine geçiş yapıp kapanışlar yapamadığı için halen daha şablon bölgesinin içerisindeki hareketleri devam ettirmiş ve kesin stop noktamız olan üç bin beş bölgesinin altında da kapanışları yapmış gözüküyor. Ve bu durumdan sonra tabii ki alt bölgeye doğru sürecin devam edeceği için bu bölgelerde stop yapılmadıysa artık yarı yarıya stop bölgesi olarak alt bölgedeki iki bin yedi yüz elli bölgesini kullanmamız ve o bölgeden sonra da şablon bölgesi düzeltme bölgesinin kanaldaki en alt bölgesi olan iki bin beş yüz kırk beş bölgesi de kesin stop bölgesi olarak takip edilmeli. Bu bölgelerin altına düşüşler tehlikeli boyutlar oluşturacağından dolayı burada stop yapılmadıysa bu bölgelerde mutlaka stoplar değerlendirilmeli. Çünkü yükseliş kanalının daha oluşumu ve bu bölgenin de dip oluşumunun tamamlanmış olmadığını görüyoruz. Bu bölgeden vereceği tepkisel hareketleri başlatıp özellikle de bu bölgedeki üç bin yüz elli bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse yukarıdaki üç bin sekiz yüz yetmiş beş bölgesine kadar olan yükselişleri yapma ihtimalini oluşturacak. Ve bu durumdan sonra da artık bu bölgedeki iki bin beş yüz kırk beş bölgesinde oluşturmuş olduğu şu bölgedeki dip durumunun da onayını almış olup artık bu bölge dip oluşumunu tamamlamış diyebileceğiz. Bu durum oluşmadığı sürece aşağıya tekrar düşüşlerde tekrar dip ve üçüncü dip ihtimalini oluşturma ihtimalini sürdüren bir şablon durumu da devam ediyor. O yüzden bu bölgelerdeki stop durumlarını iyi takip edip ona göre değerlendirmemiz gerekiyor.
Ripple grafiğimizde de gördüğünüz gibi şablon bölgemizi bitirip alt bölgeye doğru olan bir süreç meydana gelmiş ve bu bölgede test etmiş olduğu dip bölge olan altmış dokuz bölgesine tekrar yaklaşan bir durum sergiliyor şu an için. Gördüğünüz gibi o bölgeden tekrar aşağıya düşüşlerde de en alt bölgede şablonun alt bölgesi olan altmış bir bölgesine kadar düzeltmelerin olma ihtimalini meydana getirebilir ki o bölge dip bölgesi olan durum teşkil ediyor. Oraların altına da düşüşlerde de daha tehlikeli boyutlara doğru giden, yani ellili bölgeye kadar dahi giden düzeltme kanal bölgesinin şablon durumu devam ediyor. Bu bölgelerdeki yarı yarıya stop bölgesi olarak altmış dokuz bölgesini değerlendirmekte fayda var. Veya o bölgede stop yapılamadıysa alt bölgedeki altmış bir bölgesinde mutlaka kesin stop durumlarında değerlendirmemiz gerekebilir. Şablon durumuna göre oluşturmuş olduğu kanal bölgesine yaklaşan bir durumda teşkil ettiği için bana göre altmış dokuz bölgesi en önemli durumu teşkil ediyor Ripple'da. Bu bölgenin altına düşüşler tehlikeli boyutlara doğru giden sürecin başlangıcını meydana getiren bir durum oluşturabileceğinden dolayı bu bölgenin altında yarı yarıya mutlaka stop yapmakta fayda var. altmış bir bölgesine de gelebilme ihtimali olursa da o bölgenin altına düşüşlerde de kesin stop yaparak daha aşağılardaki düzeltme durumunda lot çarpma imkanlarını kullanmak daha doğru olacaktır. Fakat altmış dokuz bölgesinin altına düşmeden şu ara bölümü kullanarak güçlenme hareketlerini yaptıktan sonra yukarı verebileceği ilk tepkisel hareketteki direnç noktası olan, yani şu andan sonra en önemli direnç noktası olan yetmiş beş bölgesi önemsenerek takip etmeli. yetmiş beş bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları yapma imkanını bulabilirse yukarı hareketlerin devamını getirmek için başlangıç olma ihtimalini oluşturabilir. Bu durum oluşmadığı sürece aşağıya düzeltme durumlarının devamı daha çok gözüküyor.
Music.
S X P grafiğimizde oluşturduğumuz şablonda bu hafta için üst bölgeye bir tepkisel hareket gelmiş. Fakat şu bölgedeki direnç noktasına yaklaştığı için, yani bir kırk beş bölgesine yaklaştığı için oradan tekrar geriye bir dönüşle yarı yarıya stop bölgemiz olan bir on iki bölgesine doğru bir düzeltme durumuna geçiş olmuş. Fakat bir on iki bölgesinin altına düşüş olmadığı sürece bir kırk beş bir on iki bölgesi arasındaki güçlenme hareketlerini tepkisel hareketler olarak değerlendirebiliriz. bir on iki bölgesini yarı yarıya stop bölgesi olarak takip etmemiz durumumuz devam ediyor. doksan beş bölgesi de kesin stop bölgesi olarak güncel durumda devam ediyor. Bu bölgelerin altına düşüşler tehlikeli boyutlar oluşturacağı için yarı yarıya stop ve kesin stop noktalarımızı mutlaka takip edelim.
bir on iki bölgesinin altına düşüşler olmadan tekrar bir tepkisel hareketle bir kırk beş bölgesine yaklaşıp o bölgeye geçip üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse bir elli beş bölgesi hedef konumunda olacak ve bir elli beş bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları da yaptıktan sonra güçlenme hareketlerini bitirip dip oluşumunu tamamlama şablonuna doğru giderek daha yukarı gitme ihtimalini oluşturabilecek bir grafik durumu meydana gelebilir. O yüzden bu durumdaki en önemli olay alttaki bir on iki bölgesi en önemli durumu teşkil eden durumda aşağıya geçişlerin başlangıç noktası olarak, yukarıda da bir kırk beş bölgesi en üst duruma doğru giden sürecin başlangıcını oluşturan şablon durumunu meydana getiriyor. Zilcoin'deki hareketlerin devamında bu bölgede yapmış olduğu yükselişten sonra ne demiştik? Şablon bölgesindeki düzeltme durumlarına göre sıfır on bölgesi ve sıfır seksen beş bölgelerini kesin stop noktaları olarak belirlemiştik. Bu bölgelerin altında düşüşler olmadığı sürece burada güçlenme hareketlerinden sonra yukarıya tekrar yükseliş ihtimalini başlatması için de en önemli direnç noktası olarak birinci direnç noktası gördüğünüz gibi bu hafta içinde çalışan nokta sıfır on üç bölgesi. sıfır on üç bölgesinin üzerine geçişler olmadığı sürece yukarı gitme ihtimali oluşmaz demiştim. Gördüğünüz gibi bu hafta oraya tepkisi hareket gelmiş, geçiş yapamadığı için tekrar kanal bölgesine gelmiş. sıfır on sıfır on üç bölgesi arasındaki sürecin devamında güçlenme hareketlerini yaparak üst bölgeye geçiş için öncelikle sıfır on üç üzerinde kalıcı kapanışlar yapması gerekiyor ve bu durumdan sonra da şablon bölgesinin üst noktası olan sıfır on dört elli bölgesinin de geçilmesi gereken durum gerekiyor. O bölgenin üzerine geçişler olmadığı sürece de yukarı yükseliş başlangıcını oluşturmadan şablon durumunun devamını getirerek bu bölgeye kadar olan süreci kullanma ihtimalini halen daha devam ettiriyor. Dogecoin'de de gördüğünüz gibi şablon durumunu tamamlayan sürecin devamında kanal bölgesinin altına bir geçiş meydana gelmiş olsa da yarı yarıya stop bölgemiz olan sıfır on iki bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece bu ara bölgedeki süreci devam ettirerek şablon bölgesini bitirme ihtimalini devam ettiriyor. Bu durumda tabii aşağıya geçişler tehlikeli boyutlar oluşturacağı için sıfır on iki bölgesini yarı yarıya stop bölgesi, sıfır on bir elli bölgesini de kesin stop bölgesi olarak değerlendirmekte fayda görüyorum. Bu bölgelerin altına düşüşler tehlikeli boyutlar oluşturabilir. Çünkü halen daha bu bölgedeki dip oluşumunun e, kesinleştirmeden yukarı gitme ihtimalini oluşturmadığı için aşağıya durumlarda daha alt bölgelerde dip yapma ihtimalini devam ettiriyor. O yüzden bu bölgedeki hareketlerde dikkatli olmakta fayda var. Şu an için ilk direnç noktası olarak takip edeceğimiz nokta sıfır on dört doksan beş bölgesi. Daha sonra sıfır on dört altmış beş ve gördüğünüz gibi de sıfır on beş bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturmuş durumda. O bölgelerin üzerine geçişler olmadığı sürece daha yukarı gitme ihtimalini oluşturmayabilir. Mana'da gördüğünüz gibi bu bölgedeki dip noktaları oluşturma süreci devam ediyor. Gördüğünüz gibi yukarı tepkisi hareketler yapsa da bu bölgedeki en önemli direnç noktası olan iki yirmi üç bölgesinin üzerine geçiş yapamadı. iki yirmi üç bölgesinin üzerine geçiş yapsa yukarıdaki iki seksen beş bölgesine kadar yükselişleri yapma ihtimalini oluşturabilir demiştik. Gördüğünüz gibi iki yirmi üç bölgesinin üzerine geçiş yapıp kapanışları yapamadığı için tekrar yarı yarıya stop bölgemiz olan bir doksan üç bölgesine bir yaklaşma olmuş ve şu gördüğünüz şablon bölgesinin içerisini tamamlama ihtimalini sürdüren bir görüntüde. Bu bölgeyi doğurduktan sonra iki yirmi beş bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse iki elli bölgesine kadar yükselişleri yapabilir. iki elli üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra da iki seksen beşe kadar tepkisel hareketleri yapma ihtimalini oluşturur. iki seksen beş üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse bu bölgedeki dip oluşumunu tamamlama sürecinin başlangıcı olur ve daha yukarıdaki kanal bölgesinin üstüne de geçerse iki doksan beş üçlü bölge, o zaman bu bölge dip oluşumunu tamamlamış sayabiliriz. Bu oluşmadığı sürece tabii ki aşağılara olan süreçlerin devamını yapma ihtimalini oluşturan şablon durumu meydana geleceğinden dolayı bir doksan üç bölgesini yarı yarıya stop bölgesi, bir yetmiş bölgesinde kesin stop noktası olarak değerlendirmekte fayda var. Bu bölgelerin altına düşüşler her zaman için daha aşağıda bir dip daha oluşma ihtimalini meydana getirebilecek süreci başlatır.